Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu Servet-i Fünun Edebiyatı üç. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde Servet-i Fünun Edebiyatında şiir, Parnasizm, sembolizm akımları, Tevfik Fikret ve Cenab-ı Şahabettin'in edebi kişilikleriyle eserleri konularını işleyeceğiz. Servet-i Fünun Edebiyatında şiir. Servet-i Fünun sanatçılarının ilk hedefi, Tanzimat döneminde belirlenmiş ancak tamamıyla gerçekleştirilememiş olan şiirin modernleşmesi adına ortaya konulan özelliklerdi. Bunlardan en önemlisi şiirin dış görünümüyle alakalı olanlardı. Tanzimat'ta şiir hem Doğu hem de Batı esaslarıyla devam ediyordu. Çünkü sanatçılar her ikisini de görmüştü. Servet-i Fünun'da ise sanatçılar onlardan tamamen farklı olarak batılı bir eğitim almışlardı. Sanatçılar şiiri kendi zevklerine göre yeniden tasarlamışlardır Servet-i Fünun döneminde. Servet-i Fünunculara göre şiir, şekil yönünden olabildiğince kusursuz olmalıdır. Çünkü kendilerine örnek aldıkları Batı edebiyatında durum bu şekildedir. Bu dönem kullanılan nazım şekillerini ise üç grupta toplamak mümkündür. Bunlar Fransız ve Batı edebiyatından aynen alınan sone, terzerima, triole gibi türler, divan edebiyatından alınıp değiştirilen serbest müstezat ve de sanatçıların kendi icat ettikleri türlerdir. Servet-i Fünun şiirinde özellikle iki akım karşımıza çıkar. Bunlar Parnasizm ve sembolizmdir. Önce Parnasizm'i görelim arkadaşlar. Fransa'da romantik şiire tepki olarak bin sekiz yüz altmışta ortaya çıkan bu akım realizmin şiire yansımasıdır. Sanat için sanat görüşünü benimseyen Parnasyen şairler şekli çok önemsemişler ve romantizmin aşırı hayalciliğine karşı çıkmışlardır. Türk Edebiyatı'nda bu akımın en önemli temsilcisi Servet-i Fünun dönemi önemli şairlerinden olan Tevfik Fikret'tir. Şair, batıdaki Parnasyen sanatçılarında görülen resim gibi şiir yazma iddiasıyla şiirlerini kaleme almıştır. Parnasizm akımından söz ettikten sonra arkadaşlar, Parnasizmin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi olduğunu dile getirdiğimiz Tevfik Fikret'in edebi kişiliğinden biraz bahsedelim. Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden olan Tevfik Fikret, Galatasaray Mektebi Sultanisi'nde öğrenciyken Muallim Naci, Recaizade Mahmut Ekrem gibi edebiyatımızın güçlü isimlerinden ders almıştır. Bu durum onun eski edebiyatla yeni edebiyatı karşılaştırmasına olanak sağlamış, Recaizade'nin de etkisiyle Batı şiirine yönelmiştir. Tevfik Fikret'in edebi hayatında Recaizade'nin ve Abdülhak Hamid'in etkisi büyüktür. Batılı Parnasyenler gibi kusursuz şiirler ortaya çıkarmak için çaba göstermiş, şiirlerinin iç unsurlarının batılı olmasına ise Parnasizm akımının tesiri büyüktür.
Tevfik Fikret, anlamın beyitte tamamlanmasını ortadan kaldırarak şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır. Sone nazım şeklini de ilk defa kullanarak bu tarzda büyük rağbet kazandırmıştır. Divan edebiyatındaki müstezatı değiştirerek serbest müstezatı oluşturmuştur. Bunlar Türk edebiyatı için çok önemlidir arkadaşlar, unutmayalım. Servet Fünun döneminde şiirlerini sanat için yazan ve bireysel duyguları işleyen sanatçı, Meşrutiyet sonrası şiirini toplumsallaştırır. Özellikle Hanı Yağma, Siz adlı şiirlerinde bu konu farklılığını açıkça görebiliriz. Tevfik Fikret'in eserlerini ise şöyle sıralayabiliriz arkadaşlar. Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Rubab'ın Cevabı bunlar şiir türünde kaleme aldığı eserleridir. Şermin, hece ölçüsüyle yazdığı Çocuk Şiirleri kitabıdır. Tarihi Kadim, edebiyat bilgilerinin yer aldığı ders kitabıdır. Servet Fünun şiirinde bir diğer önemli akım ise sembolizm demiştik. Şimdi sembolizmden biraz bahsedelim. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkan bu akım simgecilik olarak da anılırdı. Bireyin duygusal yaşantısını kapalı bir biçimde simgelerle anlatan bu akım taraftarları şiiri açıklamalardan ve kalıplardan kurtarıp imgeleri ortaya çıkarmaya amaçladılar. Sembolistler kapalı ve mecazlarla dolu bir anlatımı tercih ederler. Şiiri müziğe yaklaştırma en önemli özellikleridir. Bu akım mensupları kendilerinden önceki tüm akımlara karşı çıkmışlardır. Türk Edebiyatı'nda Servet-i Fünun döneminde görülmeye başlayan bu akımın bu dönemdeki en önemli temsilcisi ise Cenap Şahabettin'dir. Cenap Şahabettin. Şair olduğu kadar nesirde de başarılı olan sanatçı, sembolizm ve parnasizm akımını Türk şairlere öğretmiştir. Cenap Şahabettin şiirlerinde o güne kadar duyulmamış tamlamalara yer vermiş, dil bilgisi kurallarını önemsememiştir. Etkilendiği akımların tesiriyle müziğe ve ahenge çok önem vermiştir. Şiirlerinde doğanın çeşitli şekillerde karşımıza çıktığı sanatçı, şiiri kelimelerle yapılmış resim olarak tanımlar. Nesir türündeki eserlerinde de şiirlerinde olduğu gibi nükteye önem veren Cenap Şahabettin, üslup açısından benzersiz olmayı amaçlar. Özellikle Gezi yazısının edebiyatımızdaki en önemli temsilcilerindendir. Eserleri, şiir türünde Tamat adlı bir eseri vardır. Gezi yazısı türünde Haç Yolunda Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Özdeyiş türünde Tiryaki Sözler ve tiyatro eseri olarak kaleme aldığı Körebe, Yalan, Küçük Beyler, Cenap Şahabettin'in Türk Edebiyatı için önemli eserleridir. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde Servet-i Fünun Edebiyatında şiir, Parnasizm ve sembolizm akımları, Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'in edebi kişilikleri ve eserlerine değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.